Merhaba arkadaşlar. Enteresan kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videoda sizlere gerçek olduğuna inanamayacağınız 15 ilginç bilgi göstereceğim. İyi seyirler. Kaju olarak bildiğimiz çerez aslında kaju meyvesinin sapıdır. Ananas aslında meyve değildir ve tarlada bu şekilde büyür. Su aygırının sütü pembe renklidir. Mavi balinaların kalbi o kadar büyüktür ki bir insan atar damarları içerisinde rahatlıkla yüzebilir. Kuzey Kore ile Finlandiya'yı ayıran tek ülke Rusya'dır. Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile Güneş'in etrafında tam tur dönmemiştir. Bu yüzden gezegen olarak kabul edilmemiştir. Bal güneş görmediği sürece bozulmaz. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde gözükecekti. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. Yer fıstığı aslında bir baklagildir ve toprağın altında bu şekilde büyür. Her 5000 bebekten birisi anüsü olmadan doğuyor. Yani götü olmadan doğuyor. Ve de hastane ortamında anüs yapılması gerekiyor. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajlardaki kum tanesi sayısından fazladır. İnsan DNA'sı %50 oranında muz DNA'sı ile aynıdır. Gördüğünüz gibi. Ahtapotların 3 tane kalbi vardır. Rusya Plüto'dan daha büyük bir yüz ölçümüne sahiptir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bizi sosyal medya hesaplarında da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.